Bir yerde adalete olan özlem çok fazla ifade ediliyorsa orada zulüm var demektir. Mazlumların ahı eğer arşa yükseliyorsa ortada ciddi bir adalet sorunu var demektir.
Staja, adalet, staja, adalet, staja, adalet, staja.
Staj mağdurları.
Staj mağdurları bizi bu saate kadar beklediler. Benim telefonumun şarjını da bitirdiler.
Evet ya.
Gerçekten telefonumuzun şarjını da bitirdiler. Hepimizin telefonunun şarjı bitti. iki milyona yakın tweet atmış staj mağdurları.
Staj mağdurları ile ilgili son dönemde bize çok fazla e, şikayet geliyor. Staj mağdurları ile ilgili konuyu meclis... Bunda binlerce insan... E,
binlerce her... değil, yüz binlerce. Onlar da staj yapmış olsalar da şimdi dolayısıyla bunun bu kapsama alınması hak değil mi? Bence hak.
E Y T ha, kapsamı daha da genişledi mesela. Bize yazıyorlar arkadaşlar bu staj şeylerin de katılması sürelerini. Evet. E daha meclis genel kurula inmedi. İnşallah genel kurulda biz de bastırırız, biz de bağırırız, çağırırız biraz.
Ama bu arada staj mağduru ve çıraklık yapıp da sigorta gününe sayılmayan milyonlarca insan bu kanuna dahil edilmiyor.
sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesinde staj ve çıraklık yaparken sigorta kaydı yapılmış yurttaşlarımız bu kayıtları emeklilik kapsamında başlangıç sayılmadığı için E Y T kapsamına alınmıyorlar. Mağduriyetleri giderilmedi.
Evet, staj mağduriyeti. Staj mağduriyeti gerçekten önemli. Yani Türkiye'de staj başlangıç sayılmıyor ama fiiliyata baktığımızda öyle insanlar gerçekten staj döneminde sanki normal dört A sigortalısıymış gibi çalışıyorlar.
E Y T'nin çok büyük bir sevinç yarattığını hemen önce vurgulayalım peşinen. Ancak stajda geçen süreler konusunda kayıpları olan kesiminde büyük bir e, hayal kırıklığına kapıldığını da söyleyelim.
evet. Evet.
E, neticede bir önerge meselesidir aslında. Yani Mecliste bir önerge meselesidir sonuç itibariyle.
evet. Aynen.
Ama bu konuyu e, gündemde tutmakta da yarar var galiba. Çünkü bir kesim gerçekten mutsuz.
Staj sigortası mağdurları diyorlar ki herkes borçlanıyor, herkes borçlanma hakkına sahip. Mecliste acaba bizimle ilgili bir şey çıkmaz mı?
Her seferinde bunu dile, dile getiriyoruz, hı hı. dillendiriyoruz. Kendilerine sigorta başlangıcı var. Sigorta başlangıçları mevcut. Kısa dönem sigorta primleri yatırılmış kendileri adına. Uzun dönem sigorta primi yatırılmadığı için, yani emeklilik, maluluk ve yaşlılık içerisindeki emeklilik yatırılmadığı için emekli olamıyorlar. Ben komisyona gelmesini bekliyorum.
Ama bu arada bir de E S T'liler var. Emeklilikte staja takılanlar. E S T'lileri unutmamak gerekiyor.
Abi sen de emekli oldun mu diye sormuş bir izleyicimiz. Yok, benim stajım S S K başlangıcı olarak sayılmıyor.
Sayın Cumhurbaşkanımıza da söylemek istiyorum. Bakın, seçime gitmeden önce E Y T'yi ve staj mağdurlarını masadan Sayın Cumhurbaşkanı'nın mutlaka kaldırması gerekiyor. Çünkü bu ciddi kanayan bir yara, bu konuda da önem göstermesi gerektiğini söylüyorum.
Burada bu sorunu çözerken diğer mağduriyet onun önüne geçmek gerekiyor. Burada stajyerlerin sorunu var. Bu çözülmedi. Komisyona gelmesini bekliyoruz. Bir buçuk milyon kişi aşkın kişinin sorunu mu stajyerlerin sorunu? Ve
Stajyerler nasıl olacak? Bir izleyicimiz soruyor mesela, diyor ki Ahmet Bey staj girişleri geçerli mi?
Tamam.
Acaba onunla alakalı bir açıklama var mı?
Kesinlikle kendileri davalarında haklı. Çünkü sigorta başlangıçları var.
Cumhurbaşkanı'nın bu açıklamasıyla stajyerler sorunu hala devam mı ediyor?
Yok. Şu anda devam ediyor. Ama beklentimiz komisyonda bunun dahil edilmesi.
Ama yüz bin kişi yani. Şu anda Cumhurbaşkanı bu konuyla ilgili özel olarak bir açıklama yapmadı ama komisyonda E Y T meselesi ele alınırken...
Ama E Y T sorunu çözerken diğer mağduriyet önüne geçmek, daha sonradan da diğer mağduriyetleri oluşturmamak lazım. Stajyerlik bir sorun.
Komisyona alınsın diyoruz yani.
İnşallah.
Staj sigortası mağdurları diyeceğiz. Ankara Ulus'ta eylem yaptılar efendim. Staj döneminin emeklilik işlemlerinde sigorta başlangıcı sayılmasını istiyor mağdurlar. Mağduriyet gerçekten çok yüksek.
Sonra Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin Erzurum'da konuştu Bakan Bilgin. Bakan Bilgin düzenlemede stajların emekliliğe dahil edilmesi hususunun da çalışıldığını söyledi. Kimisi meslek lisesinde stajyer, kimisi on dört on beş yaşında çırak olarak başladı çalışma hayatına. Ancak sigortaları kısa vadeli olarak yatırılan bu kişilerin emeklilikleri on on beş yıl gecikme tehlikesi altına girdi.
sekiz Eylül doksan dokuzdan önce işe giren bütün emeklilerimizi kapsamasını, hatta staj mağdurlarımızın da buna dahil edilmesini bekliyoruz.
E Y T'de yaşanan bir başka sorun ise staj ve çıraklık ile ilgili yaşanan mağduriyettir. Çalışma hayatına birebir içinde olan bu gençlerimiz, Sosyal Güvenlik Kurumumuz bu gençlere bir sigorta numarası ve işe giriş tarihi veriyor. Fakat staj ve çıraklıkta geçen günleri emeklilikten saymıyor.
Yani söyleyeyim, staj sigortası da bence biraz sayılabilir, başlangıç sayılabilir. Ben burada çalışanın yanındayım, emekli, emekli. Ben üzerime düşen çağrıyı buradan yapayım. Staj mağduru.
Stajyerlerdir, çıraklık mağdurlarıdır. Onlarla ilgili de çalışmalarımız var. Bunlara söz verilip yerine getirilmeyen iktidar tarafından kimse merak etmesin. Yani bunlar çözmezse biz çözeceğiz.
Çıraklık mağdurlarını da
Tabii, tabii biz çözeceğiz.
Stajda sağlık sigortası yapılıyor ama emeklilik sigortası yapılmıyor. Bu konunun yeniden ele alınması gerekiyor. Ben bu konuda bir çalışma yaptırıyorum. E Y T çalışmamız tamamlandığı zaman bu sorun da aydınlanmış olur.
Staj sürelerinin emeklilik hizmet süresinden sayılması.
Bu sebeple çıraklık ve mesleki eğitimin özendirilmesi adına sigortalıların çıraklık ve staj süreleri fiili bir çalışmaya dayanması dikkate alınarak bu sürelerin hizmetten sayılması ve sigortalılık başlangıç tarihi olarak esas alınması doğru olacaktır.
Staj ve çıraklık sürelerinin sigorta başlangıcı sayılması ve sigortaya sayılması konusu. O konuda da kanun teklifimizi verdik. Seçim beyannamesinde yine mevcut e, staj ve çıraklık sigortaları ile ilgili süreye sayılması ve başlangıç sayılması. Yine yeni dönemde bu konuyla ilgili Cumhur İttifakı kapsamında Milliyetçi Hareket Partisi olarak gerekli kanun teklifiyle birlikte komisyonlarda değerlendirmesi konusunda üzerimize düşeni yapacağız.
bin beş yüz on sayılı kanunun kırk birinci maddesine göre sigortalı olmaksızın askerlikte geçen sürelere, doktora veya uzmanlık sürelerine, sigortalı olmaksızın yurt dışında resmi öğrenci olarak geçirilmiş sürelere, hekimlerin fahri asistanlıkta geçen sürelerine, avukatlık staj sürelerine borçlanma imkanı veren emeklilik hizmetine sayarken fiilen bir çalışmaya dayalı çıraklık ve staj sürelerinin hizmetten sayılmaması açıkça haksızlıktır, eşitlik ve hakkaniyetle bağdaşmamaktadır.